Doktor Çağla Gül Şen kardeş. İstanbul Bilgi Üniversitesi Öğretim Üyesi, Teknolojide Girişimcilik ve İnovasyon Ana Bilim Dalı Başkanı. Teknolojik Determinizm Çağında Yapay Zeka ve Sürdürülebilirlik. Doğan Özer tarafından seslendirilmiştir. Yapay zeka teknolojileri ve toplumsal sürdürülebilirlik bağlamında geleceğe baktığımızda kapsayıcı yapay zeka ile inovasyon sürdürülebilirlik ve sosyal eşitlik alanlarındaki dönüştürücü potansiyel net bir şekilde görülebilmektedir. Yapay zeka temelli sistemler kapsayıcı bir şekilde geliştirildiğinde, bugün çözümü güç görünen küresel zorlukların aşılmasına hızlı adımlarla ilerlenebileceği, artık sadece söylemleri konu olmanın ötesinde bilimsel araştırmalarla da ortaya konulmaktadır. Sağlık, eğitim ve iklim eylemi alanlarındaki yapay zeka uygulamaları, büyük bir potansiyele sahiptir.